Ver fikrini.
9-5 beyaz yaka çalışmak insanlık onuruna aykırıdır.
Kesinlikle katılmıyorum.
9-5 çalıştığın zaman diyelim günlük 2000 TL kazanıyorsun çalıştığın yerden ve yani sen 3000 lira kazandırmıyorsan senin 8-9 metre ötende kapalı bir odada çalışan patronuna sonraki gün o koltukta oturtmazlar seni. Demek ki bu adam seni bir şekilde sömürebiliyor ve sömürecek, yani sömürttürdüğün kadar varsın.
Şu şekilde katılmıyorum sana. 9-5 çalışmanın alternatifi olduğunu düşünmüyorum. Maksimum verimlilikte ve gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Ama 4 gün çalıştığımız takdirde.
Sen 5. günde mi onur bitiyor diyorsun?
Kesinlikle 5. günde onur bitiyor. Çünkü şöyle düşün ya.
<laughs> İlk 4 gün onurlu.
Perşembe günü akşam 5'te eğer 4 gün çalışırsak, yani onurumuzu 4 gün satarsak, 3 gün tatil yaparsak herkes onurunu satılığa çıkarabilir ve herkes memnun şekilde.
<laughs> Beşinci günün şafağında <laughs> onur düşüyor değil mi?
<laughs> Kesinlikle yani Perşembe günü akşam 5'te onura bay bay deyip hayatımıza devam edebiliriz.
<laughs> Onur diyorsun. Cuma sabah kendini ofiste buluyorsan kardeşim onurun hiçbir şeyin yok senin.
Öyle. Hele bir de pazartesi günümüzü remote yapıp evden çalışabiliyorsak, salı, çarşamba, perşembe ofis, herkes ya maksimum şekilde aşık olur sisteme.
Remote bal, patron mal. Çünkü abi <laughs> remote çalıştığın zaman hiç kazandırmaya da biliyorsun ve evet, kimse bunu test edemiyor yani.
Kimse bunu test edemiyor. <laughs> Denetleyemiyorlar ki.
Mal patron çağırsana beni bir yere, <laughs> salak çalışmayacağım işte.
<laughs> O kruvasan, biraz da şöyle çalışayım.
<laughs> Ya aynen. <laughs> Git kahveye, lak lak muhabbet. 3 ay kaçtan online çalışan insanlar var ya. 3 ay kaçtan online haram para be.
Biz
Bireysel olarak tabii her şeyle mutlu olmak mümkün. 6 gün 9-5 çalışıp da mutlu olabilirsin. Ama onurlu olabilir misin? Benimki biraz da orada. Çünkü şu anda 2025'te en azından, daha önceden tabii 9-5 çalışmak daha harika bir tecrübeydi insanlar için muhtemelen. Ama şu an bir sınıf atlamak mümkün değil çalışarak. Yani yapabileceğin tek şey ya hani bütün gün gözünün içine bakarak emeğini sömüren bir patron var ya orada kendi masanda çalışıp ona para kazandıracaksın ya da bir gün o patron olmayı umacaksın. Üçüncü seçenekte işte 20 tane arkadaş bulup Bali'ye gideceksin, komün kuracaksın.
ya da <laughs>
Yani başka bir üçüncü bir çıkış seçeneği vermiyor sistem şu anda.
bizden bu kadar.